Sarsıntı bitti. Güvenli bir şekilde tahliyeye başla. Koruyacak şekilde güvenli bir şekilde tahliyeye başlayınız.
On bir. Hadi hızlı biraz daha. Seri. Hadi boşalt. Toplanma alanına. Seri seri hadi. Toplanma alanına.
Şimdi yangın tatbikatı ile ilgili akaryakıt yangınlarına yönelik afetler birleşmesi sonucu oluşan kimyasal bir olaydır. Yangın ise yararlanmak amacı ile yakılan ateş dışında oluşan ve kontrol altında tutulması. Adaptif planında da yangın afeti ilimizde en fazla görülen afetler içerisinde dördüncü sırayı almaktadır. Bu kapsamda eğitim ve tatbikatlar icra edilmesi kontrollü bir ateş yakacağız. on iki kilogramlık yangın söndürme cihazı ile müdahalede bulunacağız. Günümüzün içerisinde
İşte bunları konuşup annem alacak, babam alacak, dedem alacak, çocukları çünkü biz almamız gerekiyor. Servis getirmeyecek. Bunları evde konuşmayanlar bu akşam konuşsunlar. Bunlar hayat kurtarıcı tedbirler. Bir taraftan söndürme yapılabilir. Şu anda çocuğumuzu kimin alacağını biliyorsak panik yapmayız. Ama bilmiyorsak burada panik yapacağız, telefona sarılacağız, telefon çalışmayacağız. Kan revan içinde eve ulaşmaya çalışacağız. Bunları yaşamamak.
Arkadaşlar geçen yıl eğitim, bu yıl tatbikat yılı demiştik. Daha önce okullarımızda, daha sonra kamu binalarımızda, sitelerde, evlerde, aynı zamanda fabrikalarda, iş yerlerinde, yani ilimizde bulunan hemen hemen her yerde bu tatbikatları yapmaya devam edeceğiz. Yaklaşık bu yaptığımız tatbikatla yüz altmış bin kişiye ulaştık. Yani yüz altmış bin kişiye ilimizde tatbikatlarımızı yaptırdık, yaptırmaya da devam ediyoruz. Burada amacımız daha önce de söylediğimiz gibi vatandaşın bu konuda duyarlılığını artırmak. Vatandaşın özellikle bu deprem, sel, yangın gibi afetlerde bilinçaltını oluşturup büyük tehlikelerden, büyük sıkıntılardan kendini kurtarmalarını sağlamak. Burada bugün İşte şu an O S B'deyiz. Organize Sanayi Bölgesi'nde. E, fabrikamızın içerisindeki arkadaşlarımızla e, tatbikatları yerinde gördük. E, çok da memnun olduk. Çünkü vatandaşımız hazırlıklı. Özellikle bu çök, kapan, tutun. Bunu artık e, aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor. Yani bunu hayatımızın her alanında, her dakika, her saniye e, unutmamamız gerekiyor. Çök, kapan, tutun. E, bu bilinci yaygınlaştırmak için e, bu e, tatbikatlarımıza devam edeceğiz. Dediğim gibi bu yıl tatbikat yılı. E, kamu binalarımızda yaptık, yapmaya devam edeceğiz. Eksik olan kamu binalarımızı da hepsini bitireceğiz bu sene arkadaşlar.
Evet, AFAD'la beraber burada fabrikamızda bir deprem tatbikatı gerçekleştirildi. Bununla beraber çalışanlarımızın tekrar bilgilerini güncellemek, çünkü deprem bölgesinde yaşıyoruz, depremi hiçbir zaman unutmamamız gerektiğini düşüncesi, bilincinde olan bir firmayız. O yüzden de bu deprem tatbikatını gerçekleştirdik başarıyla. Onun peşinde de Düzce İtfaiyesi ile beraber bir yangın tatbikatı aldık. E, firmamız zaten altı aylık periyotlarda yangın tatbikatı yapan bir firma.